La tatlub ivadan an amelin leste lehu fa'ilen. Hakikatte senin yapmadığın, Allah'ın seni yapmaya muvaffak kıldığı, esasında Allah'ın yaptığı, seni yapmaya ehil kıldığı, muvaffak kıldığı bir takım fiillerden, ibadet eylemlerden dolayı Allah'tan bir şey isteme. Ki sen bunun kabul olunup olunmadığını dahi bilmiyorsun. Bu kadar ibadet ediyorsun. Hangisi kabul oldu acaba? Var mı bilen? Kardeşlerim, yıllardır ibadet ediyorsun mesela. Şu kadar namaz kıldın. Hangisi kılmıyorsun? Belki de hiçbiri kabul olmadı. Allah muhafaza. Peki burada kabul olunup olunmadığını dahi bilmediğimiz bir ibadetin karşılığında dünyevi veya başka bir şey istemek doğru mu? Allah el-İskenderi diyor, bunu isteme diyor. İsteme diyor. Peki bunun mükafatı var mı? Evet var. Nedir mükafatı? İbadetlerin çok mükafatı, semeratı vardır. Hem dünyevi hem uhrevi. Çok meyveleri vardır. Ancak senin yaptığın ibadetlerden alabileceğin en büyük mükafat en kâne lehu kâbilen. Allah'ın onu kabul etmiş olmasıdır. Allah Allah. İbadetlerden alabileceğimiz en büyük mükafat diyor, Allah'ın onu kabul etmiş olmasıdır. Daha büyük bir mükafat yok. Çünkü o onun rızasıdır. Ne kadar güzel bir söz değil mi? İbadeti kabul etmişse razı olmuştur demek. Razı olmuşsa dünyanın da ahiretin de zengini olmuşsun demek. Demek oluyor ki ibadetlerin tamamı sadece bir gaye, rıza ilahidir. Allah'ın rızasını elde etmek.